Varisin belirtileri öncelikli olarak kozmetik olarak karşımıza çıkabiliyor. Damarların kıvrımlı ve genişlemiş hallerini gözle görülebiliyor. Bunun dışında varisi yaratan sebeplere bağlı olarak, yani toplar damar yetersizliği hastalığıdır esasında. Varis başlı başına bir hastalık değildir. Varis bir sonuçtur. Çeşitli sebeplere bağlı olarak toplar damar sisteminin fonksiyon bozukluğunun ortaya çıkması ve bu fonksiyon bozukluğuna bağlı olarak damarların deforme olmuş halidir. Dolayısıyla bu toplar varisten dolayı sadece kozmetik şikayetler karşımıza çıkar. Fakat toplar damar yetersizliğine bağlı olarak insanlarda bacaklarda kramp, ağrı, şişme, kronik yorgunluk, kaşıntı, yanma, özellikle geceleri veya günün sonunda bu şikayetlerin ortaya çıkması, ağırlık, dolgunluk hissi yine aynı şekilde bacaklarda başlıca belirtileridir.